Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber kısa bir video ama çok komik bir video. Hadi başlayalım. Yok ebenin nikahı. Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Montaj oldu neresinden anladım dersiniz arkadaşlar. Arkadaki tekerin altında bir teker var. Hem UAZ yazıyor arkadaşlar. Yani montaj oldu %1 milyon belli. <laughs> Toros'u Tofaş yapmışlar. Nah çekmek. Zeybek. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz.